Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımızda yeniden hoş bulduk. Sizler için Erkan Meriç'ten yapılan en son fotoğrafı sizlere sunuyoruz. Erkan Meriç yeni bir fotoğrafını paylaştı. Tatile özel, yaza özel ve alttan da güzel bir günden geriye kalan hatıra notunu paylaştı. Biz de o paylaşımı sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Erkan Meriç'i seviyor ve izliyorsanız kanalımızda onunla ilgili haberleri, fotoğrafları, en son paylaşımları bulabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.